Merhabalar. Bugün sizlere sukulent bakımı ilgili birazcık bilgi vermek istedim. Tabii ki de bu işe yeni başlamış arkadaşlarımız için. Sonuçta biz de zamanında bu türü edindiğimizde nasıl bakacağımızı bilmiyorduk. Nereye koyacağız, nasıl su vereceğiz? Hiç bir bilgimiz yoktu ve araştırıyorduk. İşte videolar arıyorduk. Denk geldiklerimizi dinleyip onlardan bilgilenip uyguluyorduk, evet. Şimdi ben de tecrübelerimden sizlere birazcık aktarmak istedim. Öncelikle toprak seçimi çok çok iyi olmalı. Biraz sonra göstereceğim size, şimdi değil. Sürekli topraklarını kuru tutmamız gerekiyor bu güzelliklerin. Çok yaşlı, çok ıslak da kalmamaları gerekiyor bence. Ya değilse kök çürümesi maalesef kaçınılmaz oluyor. Dünkü videomda da bahsettiğim gibi kök çürümesi olan sukulentim vardı iki tane. Onları işte su kültürüyle geri döndürdüm ama maalesef her zaman başarılı sonuçlar alamıyoruz yani. Sonra da bitkiyi kaybediyoruz. Evet, toprak seçimi doğru yapılmalı dedik ve bu arada bitkinin temiz hava alması gerekiyor. Yani temiz hava ve bol güneş ışığı alması gerekiyor. Sık sık da böyle döndürmemiz gerekiyor bitkiyi. Hani dün videoda da göstermiştim, form bozukluğu olmuştu ya. Mesela güneşi sadece buradan alırsa böyle bir eğim yapıyor. O zaman da formu bozuluyor. Görüntüsü hoş olmuyor. Görüntüsü değişiyor. O da baktığımız zaman göze maalesef hitap etmiyor. O yüzden biz bunu sürekli mesela ben 2 gün 3 gün böyle bırakıyorsam sonra 3 gün sonra geliyorum böyle çeviriyorum. Anlatabildim mi? 3 gün daha böyle kalıyor. Sonra bir daha böyle çeviriyorum. Öyle yani, öyle bir döngü bu. Yoksa form bozukluğuna uğrarsa yani bir anlamı da kalmıyor. Kaldır at çöpe. Sonra kelle alıyorsun. <laughs> Yani işte uğraştırıyor ondan sonrası da. Sonra ne demiştim? Evet, çevirmemiz gerekiyor. Çok soğuk Çok soğuğa maruz bırakmayın deniliyor. Fakat ondan kasıt şudur. Yani zirai de onlardan korumamız gerekiyor. Çok soğuk değil, soğuk seviyorlar. Sonuçta renkleniyorlar. Hatta bizim açımızdan daha hoş bir görsel bir görüntü oluyor. Mesela bu rengini kaybetti. Bu yaprak uçları daha koyuydu. Evet. Tabii güneşte de farklı renkler alıyor. Mesela size şunun aldığı rengi bir göstermek istedim. Şu mesela. Evet, bu pembe değildi. Normalde şöyle bir renk. Ama güneşte pembe renk aldı. Yani soğukta farklı renge bürünüp güneşte de farklı renge bürünebilen arkadaşlarımız bunlar. İşte zirai de onlardan koruyacağız. Böceklere dikkat edeceğiz. Böcekler işte unlu bit olabiliyor. Kırmızı böcek, örümcek pardon. Bunlardan koruyacağız. Ha. Peki hiç ben ilaçlamamız gerekiyor sonrasında da. İşte mantar ilacı ayrı, işte unlu bit ilacı ayrı falan böyle bir ilaçlanması gerekiyor. Peki ben ilaçladım mı hiç? Hayır. Hayatımda hiçbir sukulentimi ilaçlamadım. Çünkü benim kedim var. Onun sağlığına zarar verebileceğini düşünerek, çünkü yani kontrol edemem. O her yerde. Benim de sıkarken sonuçta o doğal bir şey değil ki. Sıkarken sonuçta üzerine ben de o havayı soluyacağım ve o zararı ben de göreceğim. Böyle bir şeyleri istemiyorum. Yani kedim ve ben önceliğim <laughs> bize bir şey olacağını buna olsun. Yani olmasın tabii ki de, çok seviyorum, işte gözlerine bakıyorum ama yani tabii ki de sıralama değişir o zaman. Mesela geçenlerde bir çiçek aldım ve hayatımda ilk defa unlu bitle karşılaştım. Çok üzüldüm çünkü ben ilaçlayamıyorum. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Çiçeği de çok sevdim. Çok güzel de bir çiçek. Sonra gösteririm, şimdi değil. Ve ben kolonya bastım üstüne. <laughs> Evet, yanlış duymadınız. Kolonyayı boca ettim yani. Ve şimdi şu anda hiç unlu bit görünmüyor. Yok, ama onu tabii ki de bir karantinada tutuyorum. Asla diğer sukulentlerimin yanına yaklaştırmam bile. Çünkü ne olur ne olmaz. Birazcık daha gözlemlemem gerekiyor.
O yüzden kendi bitkinizi tanıyorsunuz ve biliyorsunuz ki böceği yok, sıkıntı yok. Güzel hava aldırırsanız, güzel esintili bir ortamda bulunurlarsa hiçbir sıkıntı olmaz. Yani sonuçta benim çiçeklerim, yani nazarım aklına nazar da <laughs> değdirmeyeyim de asla bitlenmedi de. Hiçbir zararlı ya da maruz kalmadı. Evet, lütfen maşallah diyelim, nazarımız aklımızda diyelim çünkü nazar değmesin. Evet, sonra size şimdi şöyle de bir şey. Mesela diyorlar ki işte yeni başlayan arkadaşlarımız ne kadar sulayacağız? Ne kadar sulayacağınızı mesela söyleyemeyiz. Anlatabildim mi? Çünkü toprağınız farklı, bulunduğu ortam farklı, aldığı esinti farklı. Şu saksı bile fark ettiriyor, biliyor musunuz? Mesela ben genelde toprak saksı kullanıyorum. Mesela bu bir, bu ikidir plastik. Bir iki tane daha var işte plastik kapta. Sevmiyorum yani aslına bakarsanız. Bunu da niye aldım? Sığdıramadım bunları. Dedim hepsini bir içine. Aranjman falan da sevmem yani. Sevdiğim için <laughs> yapmadım. Mecburen yer olmadığından onları oraya attım. İşte böyle bir şey oldu yani. Aslında çok tatlılar yani. Atılacak bir şey değiller de işte birazcık yer sıkıntısından dolayı öyle oldu. Size şimdi ben bir saniye. Şimdi bu plastik bir saksı. Bunda bulunan çiçeği suladığımızda su ihtiyacı çok fazla olmuyor. Yani hemen kurumuyor. Ama toprak saksıdaki diktiğimiz sukulent daha çabuk kuruyor. O yüzden toprak saksıdaki bulunan sukulentin daha önce sulamamız gerekiyor diğerine ise. Anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir. Evet, şimdi toprağa gelirsek, bir saniye ben şunu şuradan bir alayım. Ben size bu toprağı bir göstermek istiyorum. Bakın. Böyle bir geçirgen bir toprak olması gerekiyor. Taşlı. Bu topraktan çok memnunum. Şey veremeyeceğim size maalesef. Yani bilmiyorum. Reklam olmasın diye. Toprak markasını. Gerçekten 4 yıldır onu kullanıyorum. Bittikçe onu alıyorum. Çok da memnunum. Bitkiler de çok memnun. Bunun içine mesela daha zenginleştirebilmemiz için ne katabiliriz? Pomza taşı katabiliriz. Evet, ben katıyorum. Pomza taşı katıyorum. Lav kırığı katıyorum. Maalesef şu anda kalmadı elimde. Lav kırığı katıyorum ve Şöyle göstereyim, belki hiç görmemiş arkadaşlarımız vardır. Solucan gübresi. Bu da toprağa benziyor. Ondan koyuyorum. Sonra yavaş salınımlı gübre koyuyorum. Arkadaşlar. Şöyle bir saksıya, şöyle bir, yani şöyle bir saksıya, mesela küçük bu saksı, 12'lik saksı. Ona bir yemek kaşığı solucan gübresi ve bir çay kaşığı yavaş salınımlı gübre koyuyorum. Yani o yüzden çiçeklerimiz de mutlu mesut <laughs> yaşıyorlar. Bilmem unuttuğum bir şey var mı? Aslında bu kadar kolay. Güneş, bol hava, gerekmedikçe sulamazsanız iyi olur. Mesela kurudu toprağı. Aa kurudu diye böyle hemen panik yapıp yani sulamanıza gerek yok gerçekten. Sulamayın. Birkaç gün daha bekleyin. Daha da kurusun. Hiçbir şey olmuyor. Çok fazla sudan ölür sukulent. Ama susuzluktan ölmez. Evet, bugünlük anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım bir şey atlamamışımdır. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.